O zaman gençtik, hep yanlış yolu seçtik. Artık edemiyorum gecene eşlik. Aynı sahnelere yaşadık, ne değişti? Birileri geldi ve değiştin. Tanıdığım kişi bu değil. Bilmiyorum, tüm geceni içtim. Yaşadığım yerin adı hiçlik. Ben bir tek kendime yenildim. Yaşantım aynı değil bak. Sen olduğun gibi değilsin bak. Hapların sayıları aynı değil bak. Dostlarım oldukları gibi kalamadılar. Kilit vurdum yarınlarıma. Hep sürükle beni intihar kapılarına. Söylesene çalışıyorsun kim olmaya? Nereye kadar kaçarım günahlarımdan? Ne geçiyor aklından? Bu sen değilsin inan. Genç ölebilirim bak. Yaşıyorum kaçarak. Kurulur yeni tuzak. Yakamı bırakmadan. Kızım tut çekiyor aşk, fayda etmiyor ilaç. Aklımı kaybedemem bir daha. O eve dönemem ki bir daha. Geriye dönemem ki bir daha. Elimde var yine bir silah. Bir kez kendine dürüst ol mesela. Düşüyor ve yalnız ölüyoruz bak. Git yalnız kalplerin içinde yaşa. Bunun adı savaş, tek başına savaş.
O zaman gençlik.
Hep yanlış yolu seçtik. Artık edemiyorum gecene eşlik. Aynı sahnelere yaşadık, ne değişti? Birileri geldi ve değiştin. Tanıdığım kişi bu değil. Bilmiyorum, tüm geceni içtim. Yaşadığım yerin adı hiçlik. Ben bir tek kendime yenildim.